Merhaba, Bir Yazar Bir Kitap'ta yazarlarıyla kitaplarını konuşmaya devam ediyoruz. Sıradaki konuğum Serkan Türk. Serkan hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. E, Ausgang'ı konuşmak istiyoruz seninle. Öncelikle teşekkürler tabii ki katıldığın için. Okurlar için biraz Ausgang'dan bahseder misin? Nasıl bir metindir Ausgang?
Ee, Ausgang iki ayrı koldan akan farklı hikayelerin bir noktada birleşmesi aslına bakarsan. Yani e, dünyayı e, ortasından ikiye bölen çizgi gibi de düşünebilirsin. İki farklı e, gece ve gündüz gibi de diyebiliriz. E, iki farklı dönemde geçen, e, toplumsal meseleleri ön plana çıkartan, dil ve kimlik meselesinin altını e, çizen bir roman.
Peki şimdi pandemi aslında pandeminin çok ilk başladığı zamanlarda yayınlanmıştı diyebiliriz Ausgang için. Biraz pandemiyle beraber yolculuğuna devam ediyor. E Bunu da katılan konuklarımıza soruyoruz aslında. Şimdi okurlarla bir araya gelemediğiniz bir süreç, özellikle bir kitabın hani yeni yayınlandığı bir zamansa tabii herkes için biraz tatsız oluyor. Bunu sormak isterim. Senin için nasıl geçti bu süreç? Tabii ki okurlardan uzak kalmak çok iyi olmasa gerek ama genel çerçevede sence nasıl bir yıl oldu? Hem senin kitabın açısından hem genel anlamıyla yayıncılık dünyası açısından.
Şimdi tabii ben yirmi beş yıl küçük bir odada yaşadım biliyorsun. Bir radyo stüdyosu gibi düşünürsek yaşamımı. O küçük odadan insanlara seslenmek ve ulaşmak benim günlük rutinimde olan bir şeydi. Roman yayınlanmadan işte birkaç yıl evvel başlamıştım metni yazmaya ve pandemiden iki gün önce raflarda yerini almıştı kitap. Doğal olarak yeni yeni insanlara ulaşmaya başladığı bir dönemde böyle toplumsal bir felaketi yaşıyor olmak farklı bir e, duyguydu.
Hı hı.
Ama yine de o karanlık e, günlerde insanlar bir şekilde e, romana ulaştılar ve okumaya başladılar. Her gün birkaç e, mesaj aldım ilk günlerde ve bu beni çok e, heyecanlandırdı. Tabii ben e, sanıyorum yaklaşık olarak on on beş yıldır her kitapla birlikte e, Türkiye'de otuz kırk şehire, etkinliklere giden birisiydim.
Hı hı.
E, bu anlamda insanlarla göz göze olamadık ama e, sosyal medya aracılığıyla yine bir şekilde e, kitap eksenli programlar söz konusu oldu. Dünya değişiyor. E, değişen e, bu dünya içinde biz de yeni yeni uygulamalarla e, bir anlamda hayata tutunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bir bakıma olumsuz, bir bakıma da farklı deneyimler yaşattığı için de olumlu bir süreç olarak değerlendiriyorum Ausgang sürecini.
Hı hı.
E, ben de o zaman şöyle toparlamak isterim izninle. Ausgang gibi çok dilli, çok kültürlü, çok sesli, çok katmanlı günler görmeyi diliyorum. Ve Ausgang'ın bir kez daha tabii ki okurunu bulmasını dilerim. Adettendir. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.